Daha büyük çocuklarda idrar kültürü alırken aslında ailelerde çok büyük problem yaşamıyorlar. Aynı erişkinlerde olduğu gibi orta akım idrar kültürü aldığımız zaman tabii ki öncesinde o bölgenin uygun temizliğini yaptıktan sonra uygun şartlarda bize doğru tanıya, doğru tedaviye yönlendirecek, laboratuvar bulguları gösterecek bir idrar kültürü almış oluyoruz. Ancak 2 yaşının altında özellikle bezli olan kız ve erkek çocuklarında idrar kültürü için idrar yolu enfeksiyonu şüphesi olan çocuklarda ailelerin gittikleri hekimler sondayla steril idrar örneği alınması gerektiğini ailelere ifade edebilirler. Ailelerin gözünde genelde bu durum birazcık ağrılı olabileceği düşüncesiyle çocuklarına bir ufak müdahale yapılması gerektiği düşüncesiyle endişeyle yaklaşılabiliyor. Bu nedenle reddedebiliyorlar. Bunun yapılmasını istemeyebiliyor oluyorlar. Ancak doğru tanının konulması için mutlaka özellikle süt çocuğu yaş grubunda idrar kültürünün doğru yöntemle alınması, steril şartlarda alınması çok önemli olarak gözüküyor. İdrar kültürü alındıktan sonra eğer gerçekten bir idrar yolu enfeksiyonu olduğunu düşündüğümüz bir hastaysa kültür sonucunu beklemeden tam idrar tahlili bulguları ve klinik bulguları idrar yolu enfeksiyonu ile uyumluysa tedaviye başlıyoruz. Sonrasında idrar kültürünün sonucunu bekliyoruz. Bu noktada tedavide nasıl yaklaşıyoruz diye tekrar Lale Hocama ben dönmek istiyorum.
Tedavide de tabii ki hastanın yaşını öncelikle dikkate alıyoruz. Bir de hastanın genel durumunu, klinik durumunu dikkate alıyoruz. Genellikle yeni doğanları ve küçük süt çocuklarını, hele ateşleri yüksekse, hele de kusmaları varsa, yani bizim ağızdan vereceğimiz bir antibiyotiği alamayacaklarını ya da alsalar bile bunu kusarak çıkartacaklarını düşünüyorsak, yatırarak damardan antibiyotik tedavisi yapıyoruz. Hiç değilse birkaç gün hastanın ateşi düşene kadar ve genel hali düzelip kusması geçip doğru ve iyi beslenmeye başlayana kadar bunu yapmak zorundayız. Bu hastalığın doğru tedavisi için çok gerekli oluyor. Yine çok tekrarlayan idrar yolu enfeksiyonu olanları, bir de bazen bizim eskiden beri idrar yolu enfeksiyonu geçirdiğini bildiğimiz ve idrar yollarında herhangi bir problemi olan, İdrar kaçağı olan, bunu aileler bazen söyleyebiliyorlar, mesaneden böbreklere doğru idrar kaçağı olan veya idrar yollarında bir daralma, bir tıkanma olan çocuklar varsa bunlarda da yine antibiyotik tedavisini yatarak ve damar yoluyla antibiyotik vererek yapabiliyoruz. Ama daha büyük çocuklarsa, ateşleri çok yüksek değilse bu çocukların ve de biz daha çok mesanede bir idrar yolu enfeksiyonu düşünüyorsak, yani böbreklerin ve üst idrar yollarının tutulmadığı bir enfeksiyon düşünüyorsak ve de hasta ağızdan ilaç alabilecek durumdaysa, kusması yoksa o zaman ağızdan da antibiyotik verip gönderebiliyoruz. Ve biz bu ilk antibiyotiğe başlarken idrar kültürünün sonucunu henüz görmemiş oluyoruz. Çünkü idrar kültürünün sonuçlanması ve de eğer gerçekten burada bir bakteri, bir mikrop varsa bunun hangi antibiyotiklerle iyi olacağının belirlenmesi en azından 48 saat vakit alıyor. Bu 48 saat beklemek çok uzun bir süre, hastalığın tedavisinde geç kalmış oluruz. Onun için en çok rastlanan idrar yolu enfeksiyonu etkenleri dediğimiz en çok rastlanan mikroplara karşı bildiğimiz bir antibiyotiği başlangıçta biz kullanmaya başlıyoruz. 48 saat sonra idrar kültürü sonucunu gördüğümüzde gerekirse bu antibiyotiği değiştiriyoruz. Eğer etkisiz kalmışsa antibiyotik veya hastamız 48 saat içinde iyileşmemişse, ateşi düşmemişse, kusması düzelmemişse, karın ağrısı geçmemişse de yine antibiyotiği değiştirmemiz gerekiyor. Antibiyotik verip hastayı iyileştirdik. Tamam ama çoğu defa iş bununla bitmiyor idrar yolu enfeksiyonlarında. Çünkü idrar yolu enfeksiyonları bazen idrar yollarının veya böbreğin altta yatan ciddi bir hastalığının da bir belirtisi, onunla beraber ortaya çıkan bir durum da olabiliyor. Onun için bazı koşullarda idrar yolu enfeksiyonu geçiren çocukları bir adım öteye geçip incelememiz gerekiyor. Bazı radyolojik tetkikler yapmamız gerekiyor. Yani tedaviniz bitti, ne güzel idrar yolu enfeksiyonunuz da düzeldi, ateş de düştü çocuğun, iştahı da açıldı, hadi size güle güle demiyoruz. O zaman bazı planlamalar yapıyoruz, özellikle idrar yollarını görüntülemek için. Evet, neler yapıyoruz Seha?
Hocam bu hastalarda idrar yolu enfeksiyonu ilk defa geçirdiyse, öncesinde takip ettiğimiz bir hasta değilse olmazsa olmaz ultrason, üriner sistem ultrasonu yapıyoruz. Bunun uygun şartlarda ve yeterince detaylı olması gerekiyor. Böbrekleri, üreterleri, mesaneyi değerlendiren, işeme öncesi ve sonrası yapılan radyolojik inceleme ile üriner sistemin doğuştan gelen hastalıkları konusunda oldukça detaylı bilgi edinmemiz mümkün oluyor.
Ultrasonu normal saptanan bir hastada çok büyük oranda idrar yolu enfeksiyonunun tekrarlama riskinin başka birazdan konuşacağımız risk faktörleri de eğer yoksa düşük olduğunu düşüncesiyle bu hastamızı biz yakınması olursa tekrar görmek üzere takip ediyoruz. Ancak ultrasonda eğer her iki böbrekten birinde ya da ikisinde böbreklerin toplayıcı sistem olarak isimlendirilen üreterler, mesane kısımlarında bir bulgusu olan hastalarda daha ileri incelemelerde gereksinimi doğabiliyor. Bunun dışında birden fazla idrar yolu enfeksiyonu geçiren kız ya da erkek çocuklarda sondalı film diye isimlendirilen kontrast madde verilerek yapılan voiding sistoüretrografi gibi daha detaylı incelemelerde gerekebiliyor. Bu konuda da tabii ki hastaların hekimleriyle görüşmesi, buna göre ilerlemelerin yapılması, ileri incelemelerin planlanması daha uygun olacaktır. Ancak bir ultrason yapılması mutlaka çok önemli bu noktada. Tabii ki yapılan incelemeler sonrasında idrar yolu enfeksiyonu hastanın üriner sisteminde yer alan çeşitli patolojilerin, problemlerin saptanmasına yardımcı olursa bu hastaların tedavisi için gerek ilaç tedavisi, medikal tedavi, gerekse cerrahi tedaviler gündeme gelebilir. Bunlar için de yine ileri düzey hastaneler, bu hastaların değerlendirilebileceği çocuk cerrahisi, çocuk nefrolojisi uzmanlarının olduğu hastanelere başvurması, yönlendirilmesi bu noktada uygun olacaktır diye düşünüyoruz. Tabii ki sadece altta yatan üriner sistem patolojileri değil, davranışsal bazı alışkanlıklar diyelim, yanlış öğrenimler, yanlış kazanılmış davranış kalıpları da idrar yolu enfeksiyonlarının görülmesine sebep olabilir.